Bayezid-i Bistami Hazretleri müritleriyle bir gün dolaşırken bir veli yurduna uğrarlar. Şimdinin akıl hastanesi. Hekimlerle konuşurlar, belli bilgiler alırlar. Hekimler ruhi hastalıkların tedavilerinde nasıl davrandıklarını, hangi ilaçları kullandıklarını Bayezid-i Bistami Hazretlerine anlatırlar. Bayezid-i Bistami Hazretleri, peki der, bu anlattıklarınız çok güzel. Günah hastalığının da ilacı nedir diye sorunca hekimler şöyle bir dururlar. Kiminin deli, bizim veli dediğimiz bir zat bu soruyu cevaplamak ister. Bayezid-i Bistami Hazretleri izin verir. Günah hastalığının ilacı şudur ki, tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp gönül havanında koyduktan sonra tevhid tokmağıyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra gözyaşı ile hamur edip aşk ateşinde pişireceksin. Muhabbet balından da biraz karıştırıp sabah akşam azar azar yiyeceksin der. Bu güzel tarifi duyan Bayezid-i Bistami Hazretleri oradan ayrılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde günahına tövbe eden kişi günah işlememiş gibidir der.